Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Merhaba. Bu videoda kamu kurumu mülakatlarında özgüveninizi artırmak ve stres yönetimi tekniklerini kullanmak için bazı stratejileri detaylı bir şekilde ele alacağız. Kamu kurumu mülakatları, adaylar için stresli olabilecek bir deneyim olabilir. Ancak, özgüveninizi artırarak ve stres yönetimi tekniklerini kullanarak daha başarılı bir mülakat süreci geçirebilirsiniz. İşte bu konuda dikkate almanız gereken bazı stratejiler. Kendinizi iyi tanıyın. Özgüveninizi artırmak için kendinizi iyi tanımak önemlidir. Güçlü yönlerinizi, yeteneklerinizi ve geçmiş başarılarınızı hatırlayın. Kendinize olan inancınızı güçlendirin ve mülakatta bunları vurgulamaya odaklanın. Hazırlık yapın. Mülakata iyi bir şekilde hazırlanmak özgüveninizi artırır. İlgili pozisyon ve kurum hakkında araştırma yapın, sorulara pratik cevaplar hazırlayın ve mülakat sürecini gözden geçirin. Hazır olduğunuzu hissetmek, stresinizi azaltacaktır. Olumlu içsel diyalog geliştirin. Kendi kendinize olumlu mesajlar vermek, özgüveninizi artırır. Mülakat öncesinde olumlu bir içsel diyalog geliştirin. Kendinize güveninizi yükseltecek ve pozitif bir motivasyon sağlayacak ifadeler kullanın. Nefes alarak stresi yönetin. Mülakat sırasında stres yaşamak normaldir. Ancak stresi etkili bir şekilde yönetmek önemlidir. Derin nefes alarak rahatlamanızı sağlayın. Yavaş ve derin nefesler almak, sakinleşmenizi ve zihninizi rahatlatmanızı sağlar. Pozitif görselleştirme yapın. Mülakat öncesinde pozitif görselleştirme yaparak olumlu bir ruh hali oluşturabilirsiniz. Kendinizi başarılı bir şekilde mülakatı geçerken hayal edin. Bu, özgüveninizi artıracak ve stresinizi azaltacaktır. Beden dilinizi kontrol edin. Beden diliniz, özgüveninizi ve stres seviyenizi etkiler. Dik durun, kendinize güven veren bir duruş sergileyin ve göz teması kurun. Beden dilinizle kendinizi güçlü ve kendinden emin bir şekilde ifade edin. Geçmiş başarılarınızı hatırlayın. Mülakatta stres yaşadığınızda, geçmiş başarılarınızı hatırlayın. Daha önceki zorlukları nasıl başarıyla atlattığınızı ve geçmiş deneyimlerinizden elde ettiğiniz gücü düşünün. Bu, özgüveninizi artıracak ve stresinizi azaltacaktır. Olası sorulara hazırlık yapın. Mülakatta karşılaşabileceğiniz sorulara önceden hazırlık yapmak özgüveninizi artırır. İlgili pozisyon ve kuruma özgü soruları gözden geçirin ve bu sorulara pratik cevaplar hazırlayın.
Hazırlıklı olmak, özgüveninizi artıracaktır. Kendinizi rahat hissettiren ritüeller uygulayın. Mülakat öncesinde kendinizi rahat hissettiren ritüeller uygulayın. Örneğin, meditasyon yapmak, müzik dinlemek, hafif egzersiz yapmak veya sevdiğiniz bir aktiviteyle zaman geçirmek sizi rahatlatacaktır. İyi bir destek sistemine sahip olun. Mülakat sürecinde iyi bir destek sistemine sahip olmak önemlidir. Aileniz, arkadaşlarınız veya mentörlerinizle konuşarak duygusal destek alabilirsiniz. Onların güven ve motivasyonları sizi rahatlatacaktır. Bu videoda kamu kurumu mülakatlarında özgüveninizi artırmak ve stres yönetimi tekniklerini kullanmak için bazı stratejileri detaylı bir şekilde ele aldık. Kendinizi iyi tanımak, hazırlık yapmak, olumlu içsel diyalog geliştirmek, nefes alarak stresi yönetmek, pozitif görselleştirme yapmak, beden dilini kontrol etmek, geçmiş başarıları hatırlamak, olası sorulara hazırlık yapmak, rahatlatıcı ritüeller uygulamak ve iyi bir destek sistemine sahip olmak özgüveninizi artıracaktır. Bu stratejileri kullanarak daha başarılı bir mülakat süreci geçirebilirsiniz. Başarılar dileriz.